Ne de bir vatandaştan Kürt ile Türk
Hadi Akdeniz! Milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Mersin, Akdeniz. Bu ilçe çok değerli bir ilçe. Bu ilçe adeta Türkiye'yi yansıtıyor. Niye? Çünkü Akdeniz'de Yörük var. Akdeniz'de Kürt var. Akdeniz'de Arap var. Akdeniz'de Hristiyan var. Akdeniz'de insanlık var. Çünkü her kimsenin kimseyi ötekileştirmediği, kardeşlik hukuku içerisinde kol kola yaşadığı, komşuluk hukukuna riayet edildiği bir ilçedeyiz. Düşünün, çıkmış birileri ben şu mezheptenim diyor. Ya senin hangi mezhepten olduğunu soran var mı? Yok. Bizde din bir, Allah bir, peygamber bir, kıblemiz bir. AK Parti iktidarlarında kim ötekileştirildi? Sayın Cumhurbaşkanımızın döneminde ötekileştirilen bir Allah'ın kulu var mı? Elhamdülillah. Bugün bu ülkede ben Kürdüm dediği için uzaklaştırılan, ötekileştirilen bir insan var mı? Haşa. Çünkü biz kardeşiz. Peki herhangi bir mezhebe, ister Alevi ister Sünni, ne fark eder? Ötekileştirilen biri var mı? Yok elhamdülillah. Ama bunların cibilliyeti hep ötekileştirme üzerine kurulu olduğu için şimdi bilme bilerek kaşıyorlar. yirmi sekiz Şubat sürecinde başörtülüleri uzaklaştıran sizdiniz. Başörtülülerin başörtüsünü üniversite kapılarında söken sizdiniz.
Biz tek bayrak deriz. Tek bayrak dendiği zaman da yol arkadaşlarımızla beraber Allah'ın izniyle o bayrağın indirilmemesi için canımızı bile vermeye hazırız. Şimdi bunlar dışarıdan Atlantik ötesi danışmanlarıyla Türkiye'yi tanımladıklarını zannediyorlar. Tanıdıklarını da zannediyorlar. Ya hiçbir şey anladığın yok. Mevsimsel şartlardan dolayı Türkiye'de zaman zaman sebze meyve fiyatları oynar çıkar. Soğanı aldılar ellerine. Dediler ki soğan, soğan otuz lira oldu. Soğan ellerinde patladı. Yeni ürünler çıktı, fiyatlar aşağı doğru gidiyor. Ya biz, sen bu soğanı eline aldığın zaman bunları şöyle bir kabuk kabuk aç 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 gücüne kadar git dedik, kızdılar. Ya sen söylettiriyorsun. Türkiye'yi tanımayan adamlarla Türkiye'yi anlatmaya çalışıyorsun. Bak sen soğanla uğraşıp dur, devam et. Biz ne yaptık? Senin soğanla ilgili toplantından sonra, videondan sonra. Bunlar böyle alışkınlar ya, bir soğanla seçim alacaklarını zannederler. Bak o günden sonra Karadeniz'de doğalgaz karayla tanıştı mı? Tanıştı. Bir ay boyunca doğalgaz bedava mı? Bedava bütün konutlarda. Bir yıl boyunca bir hanenin günlük ihtiyacını, aylık ihtiyacını karşılayacak doğalgaz bedava mı? Bedava. Peki sadece bunu mu yaptık? TOGG'la geldik. Bak on beş gündür TOGG'la dolaşıyoruz. Bizim TOGG aracımız sahada dolaşıyor. Şimdi bunlar gemiyi, T C G Anadolu gemisi biliyorsunuz, Sarayburnu'nda şöyle muhteşem duruşuyla Boğaz'a doğru hareket etti. Bunun ne işi var? Buna uçak inmiyor ki dediler. Ya iki bin yirmi üçteyiz, yirmi birinci yüzyıldayız. İHA'lar, SİHA'lar gereğini yapıyor. Sen hala uyuyorsun. Ne yaptık? Yollarımız, hastanelerimiz, okullarımız hepsi devasa bir şekilde işletmede bulunuyor mu? Bulunuyor. O zaman siz diyorum onlara, kusura bakmayın. Soğanın ister dışıyla ister içiyle oynamaya devam edin. İster alının ister alınmayın. Sen kalkıp soğanı baş tacı yapar bir ülkenin aklıyla oynayacak şekilde ben soğanla iktidarı alacağım diyorsan ben de sana İHA ile, SİHA ile, TOGG'la, T C G Anadolu gemisiyle, uçakla, helikopterle dün olduğu gibi tankımızla cevap veririm. Sizin genel başkanlarınız dışarıdan sufle alırken Benim genel başkanım, bizim genel başkanımız, ülkenin cumhurbaşkanı sufleyi nereden alıyor? Milletten, milletten. Sağ ol. Bayram geçti. Alışveriş bitti. Şimdi yaza. Şimdi de yaza hazırlık. Aynen öyle. Hayırlı olsun. Nerelisiniz? Yok sağ ol. Dolaşıyoruz başkanla beraber. Başkanı tanıyorsun değil mi?
Reyhanlıyım. Tanıyorum tabii.
Ha. <laughs> Tekrar bir terziliğe de dönüş başladı. Biraz avantaj olacak. O değil mi? O, o dönüş başladı. İşler nasıl? Ne kadar yarım ekmek?
Bu elli lira tavuk.
Tavuk mu? Ha şey?
Et altmış lira, biftek altmış beş lira.
Yarım ekmek.
Yarım ekmek. Şöyle özel tantuni.